Elif.
Ne oldu?
Bakın ne getirdim. Dinozor yumurtası, hem de gerçek gibi.
Gerçek mi?
Bakın. Evet, içinden dinozor çıkıyormuş. Siz burada havuzda oynarken onları suya atmanız gerekiyormuş ve içinden bebek çıkacakmış. Dinozor bebeği. Alın bakalım. Hadi, merak ediyorum. At at at, suyun içine at, bekle.
Atayım mı?
Hadi bakalım. Bekle bekle, suyun içinde bekle. Bekleyelim. Nasıl olacakmış?
Ha, rengi gidiyor pembe.
Aa, bekle bekle, bak burasından su giriyor. Aa, içinden ne olacak? Onu, yok yok, suda bekletmemiz gerekiyor. Bak içinden su girecek şimdi. Elifçik dur. Bak buradan su giriyor. Su girdikçe bebek çıkacak. Bak bak bak, çatlamaya başladı. Gördün mü?
Elif'inki, Elif'inki saklanalım.
Bak. Bak su doluyor içi. Aa, içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Burada da bir bebek havuzda yüzüyor. Bakın. Küçücük bir bebek. Biz de buradan bekliyoruz. Hop, ne çıkacak? Bakalım. <gasps> Ececiğim, aa, çıktı. Dinozor bebeği çıktı. <gasps> Koy bakayım.
Yumuşacık.
Yumuşacık mı? Gerçekten yumuşacık.
Ben biraz bakayım.
Suya Elif seninkinden de çıkacak. Aa, koy koy suya koy onu, koy.
Büyüsün, büyüyecek yavaş yavaş.
Aha, o büyüyecek suda.
Ben de yapabilir miyim?
Biraz dur Elif, seninkini açayım ben. Ver. Bak bak bebek sana ne yapıyor bak. <laughs> Ver açayım, bebeği çıkartayım, sonra sen koyarsın. Anneciğim birazcık zor çıkıyor. Hop.
Benim dinozor yumurtam pembeden çıktı.
Hop. Ay açılmadı. Ne yapacağız?
Pembeden çıktı. Bak.
Açılmıyor Elif seninki.
Ben açarım belki.
Al bakalım. Elif'inki de açıldı. Kırıldı ve içinden aynı dinozor çıktı.
Aynı.
Ve bunları suya koyarsanız onlar büyüyorlarmış.
Çok yumuşak. Çok yumuşak. Yumuşak koy içine.
Onlar büyüyorlarmış. Bırakın orada dursun, sonra büyüsünler birazcık. Tamam mı?
Tamam, bunun içine su doldurayım öyle koyayım.
Tamam.
İçine de
Aa, bakın bebek sizin havuza girmeye çalışıyor Elif.
Bak pembe.
Elif. Bebek sizin havuza girmeye çalışıyor. Elif. Aa, dinozorlar yüzüyorlar. Rengarenk. Ece ile Elif dinozor yumurtası açtı. Hem de gerçek dinozor çıktı bebeklere, değil mi?
Sen bayağı.
Hoppa bebek. Bebek. Kızlar oyun mu oynuyorsunuz? Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bye bye.
Onları suda bırakın. Onlar büyüyecekler. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.